Hayatınızda oluşan tüm durumlar var ya, ben iyi veya kötü diye tabir ettiniz. Ne iyi ne de kötü. Şimdi diyeceğim bu kuralda ne iyi ne kötü var. Hayatınızda kabul edilemez, iyi, çok iyi veya çok kötü dediğiniz durumlar vardır diye karşılaştırdınız. Ne kadar negatif gözükse de aslında yüzeyinde negatif değildir. Ama her zaman iyi sonuçlanır. Yani o olayda görmeyi öğrenirsen aslında her negatif dediğim bir olayda, her problemde aslında bir avantaj, bir pozitiflik görebilirsin. Yani bakış açısını değiştirmen ve o bakış açısıyla bakma zihniyetini kazanırsan, yani olan olayda iyi görürsen avantajları görmeye başlarsın. Her şeyde bir fırsatı görürsün. Biliyorsunuz hepimiz hayatta her gün belirli problemlerle, belirli sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Bu diyeceğim farkındalığı ben 30 yıl sonra kazanabildim. İyi ki de oldu. Bakın çoğu kişi şu an isteyerek ideal hayat senaryosunu kafasında canlandırmak yerine yapabilir bunu. Güzel bir pratiktir. Onun yerine pazartesi sendromu, ne yiyeceğim, ne alışveriş yapmam lazım, televizyonda neler var, sosyal medyada kimler ne paylaşmış, ne problemlerim var, içimdeki o ateşi nasıl yayabilirim diye sürekli o düşüncelere tutulup aksiyon alma durumu var çoğu insanda. Ama senin yaptığın o kısa süreli ateşi yaymaya, o hayatındaki kısa süreli geçici problemlere odaklanıp büyütmeye uğraşıyorsun. Ve üstüne o ateşi yayarak ve o kısa süreli problemleri yaratıp onları çözmeye çalışarak daha büyük problemler yaratıyorsun. Ama bunu kısa süreli şeylere odaklanmak yerine uzun vadeli şeylere odaklaman sence nasıl olurdu bir düşün. Yani kısa süreli problemler yerine uzun vadeli şeylere odakla. Belki de pozitif bakış açın artar. Ne diyorsun? Tüm hayatında olan olayların doğal bir şekilde cereyan ettiğini hayal et. Doğal şekilde ortaya çıkıyor. İyi veya kötü değil, doğal bir şekilde. Olması gerektiği gibi. Bu doğal olay ne zaman iyi veya kötü oluyor biliyor musunuz? Bencil bakış açısından bakarsan, ben algısından bakarsan, egoistik nefsinin bakış açısından bakarsan. Çünkü ego nefsin kabullenmez. Konfor alanı vardır. Yani bu olayda benim yararım ne olacak bakış açısıyla bakmak. Eğer o istediğin beklentilerini karşılamıyorsa o olay kötü olaydır. Örneğin kaza yaptın, tüm masrafları sen karşılayacaksın, problemlerle uğraşacaksın, sigortalardı bilmem neydi. Belki de dava edileceksin. Yani belki de istemediğin birçok olayla yüzleşmek zorunda kalacaksın. Ve bundan dolayı istenmeyen bir durum olduğundan dolayı bunu kötü olarak yorumlayacaksındır. Çünkü senin egon, nefsin bunu sevmez, sevmediği için kabullenmez ve reddetmeyi, direnmeye çalışır. Ama aslında olan olay beklenmediktir. Hayatın beklenmedik olması gibidir. Yani hayatı asıl mümkün kılan da hayatın bilinmezliği değil midir? Her an ne olacağını bilmememiz.
Yani o olan olay da aslında doğal bir olaydır. Hayatta kimsenin kabul edemeyeceği en kötü olaylar bile doğal bir olaydır. Çünkü egon, nefsin dediğim gibi kabullenmez. Bakın, hayatta ne olursa olsun her şeyde bir pozitiflik vardır. Eğer insan doğasının farkına varırsan her şeyin farkına varırsın. Ne kadar kötü şeyler olursa olsun senin yapabileceğin tek bir şey var ve bu diyeceğimi kimse senden alamaz. Kimse sana acı çektirseler de, dövseler de, aklına gelebilecek en kötü şeyleri yapsalar da bu diyeceğimi kimse senden alamaz. Yani senin özgürlüğünün olduğu, kimsenin alamayacağı son nokta. Yani seni her şeyini alabilirler, aç bırakabilirler, sevdiğin her şeyi alabilirler, sevdiklerini alabilirler. Ama senin reaksiyon, tepki verme kabiliyetini alamazlar. İşte bunu kimse alamayacağı için o seni özgür yapar. İşte başlangıçta dediğim o olan doğal olayları iyiye veya kötüye yorumlama tepki vermedir, reaksiyon vermedir. İşte o doğal olayı soruna, probleme çevirme de aslında burada yatar. Yani bu bakış açısında aslında olan doğal olayı sen iyiye veya kötüye yorumlama tercih sendedir. Belki diyebilirsin, alışmadım hayatım boyunca, nasıl yapabilirim bilmiyorum. Bunun için sana belli adımlar anlatacağım. İlk başta farkında olarak gözlemleyici olman lazım. Şimdi anlatacağımda ilk başta o problem yarattığında farkına varman lazım, bir anda duraklaman lazım. Ama zihninin farkında değil, zor oluyor, bir anda oluyor ve takip edemiyorum diyorsan ilk başta farkındalığını arttırman lazım. Farkındalığını da arttırman için şu an odaklanman lazım. O duygulardan, düşüncelerden, zihninden biraz kendini ayırman lazım. Bunu da yapabilmenin en güzel pratiği meditasyondur. Yani kendini ana odaklaman, zihnindeki düşünceleri, duyguları gözlemler hale gelmen. Bu sefer gözlemlersen sen düşüncelerin altında değil, onların üstünde olursun ve düşünceler hiçlikten yaratıldığında onları gözlemler hale gelirsin ve diğer direkt reaksiyon göstermezsin. Bunu da kanalda videomuz var. Meditasyon videomuza bakabilirsin. Sonrasında zaten hayatın meditasyon olur. Anı yaşarsın. Farkında bir şekilde yaşarsın. Gözlemler hale gelmişsin. Problemi yarattığında otomatik o egon, kişiliğin o otomatik yapar. Küçüklükten beri gelir zaten. Onu yaptığında bir dur, problemi yarattığında gözlemle kendini. Yani o doğal olayı negatif olarak yadırgadığında farkına var. Eğer işte o anda farkına varır, o farkındalıkla kendini gözlemlersen aslında o olan olayda senin içinde bir şeylerin kabullenmediğini, kabul etmediğini, ondan dolayı da reddettiğini, negatife yorumladığını göreceksin. Bu gözlemleme yeteneğini kazanmak için tonlarca yapabileceğin pratikler var. Yani günde belki düzinelerce, binlerce negatif şey bulabiliyorsun. Her şey senin için bir fırsat aslında. Belki de burada da alınması gereken bir ders vardır. Çünkü ne kadar bir negatif görürsen o kadar aynı şeyler sürekli gelir, yerine negatif görürsün. Belki de orada negatif görünce aslında sana cefa, acı çektiren odur. Diyordur ki evren, Artık pozitifi gör. Aleme, tabiata düşman olmayı bırak. Tek düşman içindeki kendindir. Ne hayat ne tabiat sana düşman değil. O içindeki egon nefsindir diyordur belki de. Bu negatif yorumladığın şeyler her şey olabilir. Finansal olabilir, ekonomik olabilir, aile ilişkileri olabilir, kavga olabilir, sevgili, aklına gelebilecek her şey olabilir. Yani bazı şeyler istediğin gibi gitmiyordur. Yani herhangi bir olayı kabullenmeme, o isteklerden kurtulmama halidir. Ne bileyim, trafikte ışığa açık takılırsın, işe geç gidersin. Aklına yani birçok örneği uzatabilirim. Böyle bir durum olduğunda farkına vardın ya, kendine de uyan, kendini uyandır, farkına var. Ve kendine de insanım, hayattayım, sağlığım yerinde, ben kendi gerçekliğimin mağduru değilim de, ben kendi enerjimi negatif etmeyeceğim. Niye boşu boşuna geçici olan her şey için kendime cefa çektireyim burada küçük şeyler için. Küçük büyük fark etmez. Kendi gerçekliğimin mağduru olacağıma kendi gerçekliğimi kendim yaratabilirim de. Yani bakış açını değiştir. Bunu yaptıktan sonra problemin farkına vardın, olumlamalar yaptın. Olumlamaları yapınca ikinci adımda da kabullenmen lazım o problemi. Negatif şeyleri kabullenmen çok önemli. Onları saklayıp derinlere gömüp geçiştirmek hiçbir işe yaramaz. Çünkü aynı şeylerle, aynı hisler geldiğinde aynı reaksiyon göstereceksin. Senin karşında o problemler değil, o içine gelen hisler. Yani kendinde o tarafını sevmeme durumu, kabullenmeme durumu. Örnek vereyim, parayla ilgili bir problemin vardır. Sen de çok düşünüyorsundur, endişe duyuyorsundur ve sürekli probleminle yüzleşmek yerine, kabullenmek yerine sürekli geçiştiriyorsundur. Ama işe yaramaz. Ne kadar kaçar, onlarla yüzleşmek istemesen de gene aynı durum gelir. Çünkü hayatta evren ne verirsen onu geri çekersin. Üçüncü adımda da o olaydan sonra potansiyel avantajlarını düşünmeye başla. Örneğin trafikte takıldın, işe geç kaldın, streslisin, burada ne bir avantaj görebilirim dersin. Belki de yıllardır okumadığın o sesli kitaplar vardır. Belki de birini dinlemek istiyorsundur YouTube'da ya da bir yerde ya da müzik. Bunları yapabilirsin. Yani bakabileceğin alan çok var. Dördüncü adımda da o avantajları düşündükten sonra o avantajları alman lazım. Onu al, onu kendin bil. Böylelikle bilinçaltını programlayacaksın. Programladığın bilinçaltı artık belli bir pratikten sonra bir hafta diyorum. Bir haftanın sonunda artık otomatik ne olursa olsun pozitifi görmeye odaklanacaksın. Yani kendini programlayacaksın. Bu beden bir robottan bir farklı değil. Böyle böyle dikkatini bu alana vermeye başlarsan hayatın dikkatleri, dikkatini nereye verirsen orayı gerçek yaparsın. Bakış açısı kazanacaksın ve otomatik olarak pozitife bakmaya başlayacaksın. İşte adımları saydım. Problemin farkına var. Kabullen. Avantajlarına bak. Avantajlarını kendine al. 5. Eğer bir negatif bir durum vardır ama hiç pozitif bulamıyorsundur. Denemişsindir, yapamıyorsundur. Ne olursa olsun pozitif bir şey bulamadın mı? Kabullen.
O negatif durumu kabullen. Olması gerekiyormuş de bırak orada. Ve pozitife evrileceğini düşün. Örneğin faturaların geliyordur. Ödeyecek durumun yoktur. Ama sürekli kredi kartına geliyordur o faturalar. Bir gün kredi kartının limitin dolmuştur ve bir kredi kart limitimi kontrol edeyim dersin. Çok farkında değilsindir. Bilinçsizce yapmışsındır olsun. Diyeceksin ki burada ne pozitif görebilirim, faturalarımı ödeyemiyorum yani. Allah Allah. Neyse kredi kartı ekstresini kontrol edersin. Bir bakmışsın ne kadar çok şey abonelik olmuş. Hiç farkında olmadan bile internette belli bir sitelerinde senden para çekiliyormuş. Yani bazen kötü dediğimiz şeyler iyiye pozitif yönelebiliyor. Bundan sonra farkında olursun. Paranın değerini bilirsin. Paranı daha kontrollü bir şekilde kontrol eder. Paranın nereye gittiğinin daha farkında olursun ve o abonelikleri iptal edersin ve bundan sonrasında aynı şeylerle karşılaşmazsın. Sadece yapman gereken şu anda kendini gözlemlemek, serbest bir şekilde ana odaklanmak, o kafadaki düşüncelerden, duygulardan çıkmak. Böyle yaparsan senin enerjinin pozitif seviyede kalmasına yardımcı olursun. Aslında kendi yarattığın, kendi gözlerinden izlediğin bu hayat var ya, aynı televizyon ekranı gibi. Sen o televizyonsun. Kanalı değiştiriyorsun sadece, frekansını değiştiriyorsun. Yani kendi yansıman olan, bu dünya var ya, her şey, her gördüğün kendi iç yansıman olan sen. Senin için artık pozitif olur. Böylelikle o doğal olan her şey, evrenin getirdiği her şeyi kabullenirsin. Olması gerektiği gibi. Zaten hayat bir dengedir. Her şey bir dengedir. Dışarıda sen kaos görürsün ama aslında kaos değildir. Onu kendi nefsin, egon kabullenmez sadece. İşte diyoruz ya, hayatta sürekli problemler geliyor. Hayatım bitti diyorsun. Yeter artık diyorsun, sıkılıyorsun. Hatta patlama seviyesine bile gelebiliyoruz. İşte o negatif durumda kendi yarattığın o negatif durumda negatifi yaratırsan o yarattığın negatifi var ya, düşünce olarak ilk başta başladın, gerçek olur ve daha çok negatifliği çekersin. Ama pozitif olarak bakmaya başlarsan hayatında hep daha çok pozitifleri çekersin. Çünkü sadece pozitif görürsün. Ve gerçekten pozitifler de gelmeye başlar. Çekim yasası. Yani ne verirsen onu alırsın. Bu hayatı kendi gözlerinden, düşüncelerine yaratıp var eden sensin. İşte bu yöntemle artık her şeyde pozitif görürsün, pozitif çekersin. Bakın garanti diyorum. Her şey için bakın dene. En kötü pişman mı oldun? Korkuların, kaygıların, problemlerin, sorunların burada. Hayatta kaybedeceğin ne var ki? Korkularından başka bir şey yok. Bu videoyu dinle, izle, gözlemle, bir farkındalık yaratmaya çalış. Biraz düşün. Çoğu yarattığın negatif şeyin aslında pozitiflerin olduğunu, aslında çok da negatifin olmadığını göreceksin. Ve sonrasında göreceksin ki aslında iyilik veya kötülük, ya o olayda kötülük yok, sadece iyiliğin olduğunu göreceksin. Aslında negatifliğin olmadığını, sadece iyiliğin olduğunu göreceksin. Sen sevgiyle doğdun, burada gördüğün her şey kendin sevginin ürünü. Belki kabullenmiyorsun, bencillik algısıyla bakıyorsun, egonla bakıyorsun ama onu gören sadece senin egon, bencillik bakış açın, nefsin. Ama unutma, senin hayatın yok. Hayatta her şey sana olmuyor.
Senin içinde oluyor. Dişi düşünen zihnin sana öyle gösteriyor olabilir küçük bir çocuk gibi ama her şey bir dengedir. Öyle bir kusursuz yaratılmıştır ki her şey. Onu kabullenmeyen, seni doymayan bir nefsindir, gözündür. Yani seni mutsuz eden isteklerin, beklentilerindir. Senin kabullenmeden öteye koyduğun bencillikten dolayı onlar kötü geliyordur sana. Ne zaman ben algısından çıkarsan o zaman daha büyük bir bakış açısı kazanırsın. Yaratılış sadece güzelliktir, sevgidir. Örneğin bir şehri boşaltırsın, kötü gibi gözükür ama 100 yıl sonra orada bir orman oluşur, meyve ağaçları yetişir. Doğa ortaya çıkacaktır. İzin ver, o ben algısından çık. Bırakırsan o problemleri gören ego, zihin algısından çıkarsın. Bilinçaltını programlamaya başlayacaksın ve o yarattığın gerçeklikte sana pozitif gerçeklikler gelecektir. Frekansını değiştireceksin. Aynı bir telsiz gibi. Onun için savaşma, değiştirmeye çalışma. Kötü olan dışarısı değil, senin nefsin, kabullenmeyen kendin. Değiştirmeye çalıştığın dışarısı değil, memnuniyetsizliğin dışarısı değil. Kendi için, kendin, kendini sevmemen. Kendinden kaçman. Kaçtığında, kabullenmediğinde kendinsin. Sen evrende küçük parça değilsin. Sen içinde evreni taşıyan o evrensin. Sen o küçük parça olan evrensin. Sen sadece ben algısından bakıyorsun. Yukarıdan bir bakmayı dene. Ne kadar güzel bir resmi var ettiğimizi gör. Onun için tabiatla kendine kavga etmeyi bırak. Her şeyi kendine tehdit olarak bilme. Her şeyi sana bir fırsat olarak gör. Ve şükret, dersini al. Onunla bir olmanın, birlikte olmanın yollarını ara. Nasıl yol var? Gidebilir mi düşün. İzin ver, dengeye gel. İç huzurun, enerjin, evren iç huzuru, enerjisi dengeye varsın. Kendine kavga etmek yerine kendinle nasıl yollar yürüyeceğinin yollarını ara. Relax ol ve olanı olduğu gibi kabul etmeyi öğren. Ve sonrasında nasıl mükemmel hissettiğini kendin gözlemle. Nasıl bir bütün olduğunu farkına var. Bakın bu hayatta o boşluk zannettiğiniz o arayışınız var ya, hani bütün olmayış, bütün olmama durumu, sürekli bir şeylerle o boşluğu doldurma durumu, o sonlanacak. Aslında bir bütün olduğunu farkına varacaksın. Yani artık o dışarıda aradığın, tecrübe ettiğin, şunu da yaparsam artık bütün olacağım arayışımın son vereceğine dair düşündüğün o algı var ya, sonlanacak. O kısa süreli tecrübeleri artık bırakacaksın. O illüzyondan çıkacaksın. Yani bir şey yapmak istiyorsan hiçbir şey yapma, meditasyon yap. İzin ver, bırak, kendini evrene teslim et. İnan bana tek kalacak şey sadece sevgi olacak. Kontrolü bırakacaksın. Kontrol bile etmiyorsun ki sen onu kontrol ettiğini zannediyorsun. Sadece iyilik olacak, bilincin, farkındalığın, gözlemleme yeteneğin olacak. Çünkü izin verip kendini bıraktığında sen algısı olmayacak. Sen olmadığın için hiçbir şeyde sen kendini etiketlemeyeceksin. Bencillik algısından bakmayacaksın. Problemler senin için artık var olmayacak. O yıllarca yaşamaya alışık olduğun zihnin, egon var ya, sürekli yeterli değil, kabullenmeyen, onlar yavaş yavaş durulacak. O sürekli yeterli değil, gerekli, yeterli değil, daha da yapmam lazım, daha da istiyorum diyen nefsin yavaş yavaş sakinleşecek. Yani bir sürekli üzerine bir şeyler eklemeliyim, aramalıyım algısı bitecek. Ama bu dürtüler gene gelebilir mi? Belki de gelecektir. Ama senin farkındalığın, gözlemleme yeteneğin olacağı için sen nefsin altında değil, üstünde olacaksın.
Yani gözlemleyecek, o tercihi yapabileceksin. Onun için bu egoist, içinde her zaman egon vardır, nefsin vardır, dikkat etmelisin. İzin ver, o bırak, o her şeyin yaratıldığı o sesi, sessizliği, hiçliğe gidin. Biraz susun, dinleyelim. O zaman belki asıl duymaya başlarız. Bırak, o her şeyin var olduğu hiçlik seni götürmesi gerektiği yere götürsün. İzin ver, sevgi kalbinde açılsın. Gönlünüzden sevgi eksik olmasın. İyi günler diliyorum.